Ayva ağacının üzerinde çeşit çeşit ayvalar olduğu gibi armut ve döngel de yer alırken bir başka ağaçta da hem kırmızı hem de sarı elmalar yer aldı. Gümüşçeşme mahallesindeki 700 metrekarelik arsasını hobi bahçesi haline getiren Hüseyin Talay 25 çeşit meyve ağacı dikti. Bununla kalmayan Talay, ayva ağacının üzerinde armut ve döngel de aşıladı. Bahçede zeytinden kestaneye kadar değişik türler yetiştiren Hüseyin Talay, emekli olduktan sonra bahçeyle uğraşmaya başladım. Bahçeme 25 çeşit meyve ağacı diktim. Bu arada aşılama kurslarına katıldım. İnternetten yaptığım araştırmalarla da kendimi geliştirdim. Şu anda bir ağacın üzerinde 3-5 çeşit meyve yetiştirmeyi başardım. Erik ağacının üzerinde hem erik, hem kiraz hem de badem var. Şu anda ayva ağacında ayva çeşitlerinin yanında armut ve döngel de yer alıyor dedi.
Değişik yerlerdeki cinsleri aynı yerde toplamak için şey yapıyorum, çalışıyorum. Bu işi ben seviyorum. Bu bölgede olabilecek tüm meyve çeşitlerini bahçemde görmek istiyorum. Şu görünen bahçede küçük olmasına rağmen 25 çeşit civarında meyve cinsi var.